İngilizce'de exclamations yani ünlem cümlelerinin kuruluşuna dikkat edelim şimdi sevgili arkadaşlar. İngilizce'de şaşkınlık, sürpriz veya güçlü, buna benzer güçlü bir duyguyu ifade etmek için oluşturulan cümlelere exclamations yani ünlem cümleleri diyoruz. Daha çok what veya how ifadeleriyle kullanılan bu ünlem cümlelerini so ve such ifadeleriyle de kurabiliyoruz. Bu cümlelerin sonuna ünlem koymamız gerekiyor. Şimdi kuruluşlarına bakalım. How sıfat ile kurulan ünlem cümlelerimiz var. How amazing. How sweet, ne kadar da tatlı. How nice. How artı sıfat ve an ile birlikte bir isimle kurulan ünlem cümlelerimiz var. How scorching a day. Ne kadar da kavurucu bir gün, sıcak bir gün. How captivating a story. How sıfat ve özne fiille birlikte kullanılan, kurulan cümlelerimiz var. How smart he is. Ne kadar da zeki. How nice it is. How tall that child is gibi. How'dan sonra bir zarfın kullanımıyla birlikte özne ve fiilin gelmesiyle kurulan ünlem cümlelerimiz var sevgili arkadaşlar. How carefully he drives. Ne kadar da dikkatli sürüyor. How beautifully she sang. How much'ın ardından bir karşılaştırma sıfatı getirilerek ya da bir karşılaştırma zarfı getirilerek ardından özne ve fiille kurulan cümlelerimiz var sevgili arkadaşlar. How much better he has become. Ne kadar da iyi oldu, ne kadar da kendini geliştirdi anlamında. How much more delicately he set the table. Bunların dışında how'dan sonra özne ve fiil kullanımıyla kurduğumuz yapılar var sevgili arkadaşlar. How it barks gibi ya da how they have designed the new electric car gibi. How it barks, nasıl da havlıyor gibi. What'ın ardından sayılamayan bir isim ya da sayılabilen bir çoğul isimle kurduğumuz ünlem cümlelerimiz de var. What kindness, ne kadar da kibarlık, ne kibarlık. What heroes, what chefs, what rubbish gibi. What'ın ardından yine en getirerek ve sayılabilen tekil bir isim getirerek kurduğumuz ünlem cümlelerimiz var sevgili arkadaşlar. What a surprise, what an idea, what a pity, what a surprise. Nasıl bir sürpriz, ne güzel bir sürpriz anlamında. What'ın ardından sıfat, sayılamayan bir isim, sayılabilen çoğul isimlerle kullandığımız yapılar var. What a lovely day, ne kadar da güzel bir gün. What a beautiful flower gibi. Yine what'ın ardından sevgili arkadaşlar e ve n getiriyoruz, sıfat getiriyoruz, tekil sayılabilen bir isim getiriyoruz. Bu şekilde de ünlem cümleleri kurabiliyoruz. What a talented mechanic he is. Ne kadar da yetenekli bir tamirci. What an amazingly decorated room you made gibi.
Evet, yine what'la devam ediyorum. A ve an sıfat, sayılabilen isim ya da sayılamayan bir isim getiriyorum. Bu sefer farklı olarak ardından bir özne ve fiil de geliyor. Wow, what a cool yacht you've got. Ya da what an amazing game we watched. Aa, ne kadar güzel bir oyun izledik. What'ın ardından burada da arkadaşlar an sıfat, tekil sayılabilen bir isim getiriyorum. Ardından for ve kişi getiriyorum. Sonra da to ile yalın fiille bağlıyorum. What an easy problem for him to solve. Onun çözmesi için ne kadar da basit bir problem. What a risky decision for them to take. Here ve there'le kullandığımız ünlem cümlelerimiz de var. Ardından bunlarda da özne getiriyorum. Yani zamir kullanıyorum ve fiil getiriyorum. Here she is. İşte burada. Ya da here she comes. İşte geliyor gibi. Here ve there yapısının ardından bu şekilde devrik bir şekilde fiil ve özne getirerek kullandığım ünlem cümlelerim de var sevgili arkadaşlar. Here comes the bride. İşte gelin geliyor gibi. Ya da there goes the bus. İşte otobüs gidiyor gibi. Orada gidiyor otobüs gibi. Evet, you'nun ardından sıfat ve isimle kurduğumuz ünlem cümlelerimiz de var sevgili arkadaşlar. You noisy kids, sizi gürültücü çocuklar gibi. You caring daughter, you inconsiderate so-called friend gibi. Evet, so ve sıfatla kurduğumuz yapılara göz atalım şimdi. You're so beautiful. It was so hot we couldn't work. O kadar sıcaktı ki çalışamadık gibi. Evet, such'ın ardından sıfat kullanıyorum. Burada dikkat etmem gereken şey arkadaşlar, so'nun ardından az önce sadece sıfat getiriyordum. Such'taysa sıfat getiriyorum. Sonra sayılamayan bir isim ya da çoğul isim getiriyorum. Such honesty. They're such kind people. Aa, onlar çok kibar insanlar gibi. Evet, such'la birlikte kullandığımız such'ın ardından a ve an kullanarak kurduğumuz yapılar var arkadaşlar. Burada tekil sayılabilen bir isim getiriyoruz ardından. You'll never see such a beautiful blue rose again. Ya da I'll never met such a nice person like you gibi. Dikkat etmemiz gereken şey az önce de söylediğim gibi so'nun ardından sadece sıfat kullanıyorduk. Such'ın ardından bir a ve an kullanıyorum, sıfat kullanıyorum ve tekil sayılabilen bir isim getiriyorum. I'll never met such a nice person like you. Senin gibi hoş bir insanı hiç tanımadım, hiç karşılaşmadım gibi.